Netanyahu kendi vatandaşlarını canlı kalkan olarak kullanıyor. Demir kubbe ve ABD'nin konuşlandırdığı hava savunma sistemleri yetersiz kaldı. Tel Aviv için boşaltılsın çağrıları yapılıyor. Ama Netanyahu İsrail vatandaşlarının ülkeyi terk etmesini yasakladı. Havalimanları kapalı, yurt dışı çıkışları yasak. Ama bu kaçış isteği yeni değil. Savaş çıkmadan önce bile İsraillerin %40'ı işgal ettikleri topraklardan ayrılmak istiyordu. Şimdi bu oran daha da yükseldi. İsrail Ulaştırma Bakanı, İsrail vatandaşlarının ülkeden çıkmasını yasaklayan bir kararname yayınladı. İsrail'de en az 700 bin Amerikan vatandaşı var. ABD Büyükelçiliği bu kişileri tahliye etmek için devreye girdi. Ama Netanyahu izin vermedi. Batı'ya karşı koz olarak kullanmak istiyor. İsrail'in destekçileri kendi vatandaşlarını kurtarmaya çalışıyor. İsrail ise savaşa dahil etmeye çalışıyor. Çaresiz kalanlar teknelerle Güney Kıbrıs'a kaçıyor. Herzliya, Hayfa, Aşkelon limanlarından küçük gruplar halinde gizlice binlerce dolar ödeyerek, kimliklerini gizleyerek deniz yoluyla kaçıyorlar. Ve bu görüntüler Filistin'in işgal edildiği 1948'de Avrupa'dan gemilerle gelen Yahudileri hatırlatıyor. Şimdi ise aynı limanlardan sessizce ayrılıyorlar.